Arkadaşlar herkese merhabalar. 13 Ekim 2025'te endeks tarafında bir düzeltme olurken Garanti Bankası ile ilgili bir paylaşımda bulunmuştum. Garan olası krep formasyonu gap boşluğu başlığı yazmışım arkadaşlar. Dikkat et, yani gap boşluğuna buradaki dikkat et diye. Buradaki formasyon XA, B, C ve D 119.80'lerde tamamlanıyor. Hemen görebiliyor musunuz bilmiyorum. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız şuradaki gap boşluğunu almak isteyebilir ve almak isteyecektir. Şurası kırılabilir. Bu tarafta bir olası ayı tuzağıyla karşılaşabiliriz şeklinde bir paylaşım olmuştu. Arkadaşlar bu taraf 126 lira 70 kuruştan paylaşım sonrası yaptığı hareketlere bakalım. Şu bölgedeki gap boşluğunu alıp şuradaki reversal mum sonrası yukarıya doğru hareketine devam etti. Şimdi bu taraftaki analizi beraberce yapmaya çalıştığımız zaman arkadaşlar çizmek bu işin %10'u. %45'i risk yönetimi, para yönetimi, %45'te yatırımcı psikolojisi. Buradan gelen bir trend desteğim var. 2023 Mayıs'ta başlıyor. Birinci temas, ikinci temas. Şurada bir ayı tuzağı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tekrar trend üstüne attı. Kuvvetli hareketler başlattı. Ve bu tarafta işin açıkçası ben trendin tutulacağını fakat şuradaki market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız buradaki gap boşluğunu alıp buradaki formasyonun hareket edeceğini son yaptığımız yayınlarda konuşmuştuk. Bu tarafla alakalı arkadaşlar formasyon yapımı çizdikten sonra stop mesafem 7.09, hedefim 16.85. 1 milyon lira ana param var. Kaldıraç 1, stop loss yüzdesi 7.09. Riske edilecek miktar ana paramın %2'si. Bu şu demek, 1 milyon lira param var. Eğer buradaki işlem stop olursa ana paramın %2'sini kaybetmeliyim. O da ne kadara tekabül ediyor? 20 bin liraya tekabül ediyor. Hedef %16.85. İşlem hedefine giderse 47.531 lira para kazanacağım. İşlem stop olursa da 20 bin lira para kaybedeceğim. Risk ödül oranım 2.38. Arkadaşlar benim böyle bir işleme girmem için 282.087 lirayla işlem alabilirim. Ki buradaki işlem stop olursa ana paramın %2'si olan 20 bin lirayı kaybedeyim. Yani riskim ana paramın %2'siyle sınırlandıramam için Portföyümün %28'i ile pozisyon açıyorum. %100'ü ile değil. 2360 lot alım yapabileceğimi söylüyor. Arkadaşlar burada dönüyorum. 2360 lot. Al tuşuna basıyorum. Al tuşuna basar basmaz asla yapmamam gereken birinci şey karımı hesaplamıyorum arkadaşlar. İlk yapacağım şey zararımı hesaplamak. Bakın stopum neresi? Stopum hemen şuradaki bölgenin altı. Buraya bir stop çekiyorum. Daha sonra hedef bölgemi belirliyorum. Yani aşağı yukarı 20 bin lira riske ediyorum 48 bin lira kazanmak için. 18.880 lira riske ettim 48 bin lira kazanmak için. Arkadaşlar bakın bu çok önemli. İlk önce kaybedeceğim parayı hesapladım. Daha sonra kazanacağım parayı hesapladım. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Aynı zamanda şuradaki destek kırılırsa stoplamıyorum. Çünkü oyun planımı yaptım. Aşağıda bir gap boşluğu var. Fiyat hareketlerini inceliyorum. İşlem 2360 lira kârda. İşlem 3304 lira kârda. Arkadaşlar bakın market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız görebildiniz mi bilmiyorum. Bu taraftaki gap boşluğunu aldı. Fiyat nerede açtı? Bakın fiyat burada açtı. Fiyat açılış yaptığı yer neresi? 120 lira. Daha sonra 115.50'ye kadar bir düzeltme yaptı fiyat. Daha sonra günlük kapanışı 117.90'dan yaptı. Şimdi burada bir reversal mum yapısı var. Elimde 2360 lot mal var. Hemen dönüyorum. 2360 lot mal var arkadaşlar. 3000 eksi 2360 lot. 640 lot daha alabileceğimi söylüyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Buradan alt tuşuna basıyorum. 640 lot daha ekliyorum. Bakın 640 lot daha ekliyorum. Stopumu artık şuradaki mumun altına çekiyorum. Çünkü burayı alıp fiyatı yukarıya götüren, görebildiniz mi bilmiyorum. Bakın açılış burada arkadaşlar 120.50. Fiyat 115.50'lere kadar düştü. Kapanış nerede geldi? Kapanış 118.10'da geldi. Yani burada smart money, akıllı para devreye girdi. Ben bu sefer ne yaptım? Pozisyonumu büyüttüm. Fakat bakın ilginç bir şey yaptım arkadaşlar. Şuranın çok az altına çektim. Stop olursam riske edeceğim miktar demin 20.000 liraydı. Rakamı pozisyonumu büyütmeme rağmen ana paramın %1,5'una çektim. Bakın pozisyonu büyüttüm. Stop seviyemi bir önceki fitilin altına koydum. Artık stop olursa da yapacak bir şey yok. Burada reversal bir mum yapısı var. Bu taraftan sonra beklentim ne? Fiyatın yukarıya gitmesi.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burayı alan, yani şuradaki mumda burayı tutan, fiyat kırıldıktan sonra, gap alındıktan sonra fiyatın aşağıya gitmesine müsaade etmeyen kimse bir gün sonra fiyatı tuttu arkadaşlar. Yapıyı izlemeye devam ediyorum. Nakit kar 20.095 lira. 15.000 lira riske etmiştim. Aşağı yukarı riske ettiğim her 1 lira için 1 lira 40 kuruş civarında ne yaptım arkadaşlar? Bir para kazandım. Şu taraftaki imbalans alanları alındı. Hedefim neresi? Şuradaki piyasanın hali neydi? Balans ve imbalans hali. Balans hali, denge hali, imbalans hali. Bakın arkadaşlar şunlar imbalans mumlarıdır. Şu bir imbalans mumudur. Bakın şu bir imbalans, dengesizlik mumudur. Şu mum, şu mum imbalans mumudur. Market bakın şuradaki imbalansları döner ve giderir arkadaşlar. Hem buradaki herkes gaplere bakar fakat piyasada mumlar arasında da dengesizlikler oluşur. Bu dengesizliklerde emir boşlukları oluşur. Market, piyasa, tahtacı, market maker ne diyorsanız dönüp bunları almak ister. Arkadaşlar bakın hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Bu işin %10'u çizmek, %45'i risk yönetimi, para yönetimi, %45'i psikoloji. Şuradaki yapıyı 13 Ekim 2025'te çizdim. Arkadaşlar bakın 13 Ekim 2025. Fiyat 127 lira kapatmış. Burada bakın alım 119.80'lerde. İstesem şuradaki gap boşluğunun alınacağını biliyordum. Ki arkadaşlar bakın buradaki gap boşluğunda da ikinci alımda bir ekleme yaptım. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Yani burada öyle bir oyun planı yaptım ki bakın 13'ünde işte şey yaptım, oyun planımı kurdum. Atıyorum 14'ünde 15'inde işleme girdim 2 gün sonra, daha sonra tekrar eklememi 17'si kapanışında yaptım ve arkadaşlar bu tarafta iyi bir oyun planı yaptım. Yani ana param 1 milyon lira. Risk ettiğim miktar belli. Canım istediği anda bakın canım istediği anda arkadaşlar ben bozdum, oynamıyorum, çıkıyorum diyecek şekilde bu tarafta ne yaptım? Garanti tarafında bir pozisyon aldım. Şimdi arkadaşlar bu gün içi ben bunları yapmaya çalışsam, gün içi o FOMO dediğimiz yapılarda bunları yapmaya çalışsam bunları yapamam. Akşam kapanışta bakın piyasalar kapanırken oyun planınızı kurun arkadaşlar. Stopunuz belli olsun, hedefiniz belli olsun. Risk yönetimi, para yönetimini elden bırakmayın. Zaten risk yönetimi, para yönetimi yapıp şurada alt tuşuna bastığın anda burada 18.000 lira zararı ikinci eklemeni yaptıktan sonra burada da 15.000 lira zararı kabullenip işlem açtığın anda bu tarafta psikolojinle yönetiyorsun. Çünkü alt tuşuna bastığın anda oradaki zararı kabulleniyorsunuz. Arkadaşlar bakın bu Çok böyle sofistike, her tarafını dolu yapmanız gereken bir şey. Yani kimse kusura bakmasın, bu iş bir meslek arkadaşlar. Şurada bakın bir konsolidasyon var. Burada bir yatay birikme alanı var. Burası kırıldı. Şuraya bir ters fincan kulp diyen olabilir ki doğrudur arkadaşlar. Veya bir ters çanak diyen olabilir. Doğrudur. 3 aşağı 5 yukarı bakın geldi, kırıldı, döndü arkadaşlar. Yani burası buralara kadar da sarkabilirdi. Yani şuradaki range boşluğu kadar burası aşağıya da gelebilirdi. Burası aşağıya gelseydi benim burada belki pozisyonum stop olacaktı arkadaşlar. Anlatmaya çalıştığım ne biliyor musunuz? Bu tarafta şuradaki gap boşluğu bir oyun değiştirici. Çünkü buradaki desteğin kırıldığını gören bir sürü insan desteğin altında bu tarafta bakın aslında şurası kırıldıktan sonra şuradaki B, X, A, B, C ve D şuradaki mumdan sonra bakın şuradaki mumdan sonra yani ayın 6'sında açması gereken short pozisyonları buradaki desteğe kadar veya gap'e kadar taşımaları gerekiyordu. İşin aslı şu bölgeler, yani şuradaki gap'lere kadar taşımaları gerekiyordu. Fakat buradaki destek kırıldı diye burada bir sürü piyasaya düşüş yönlü bakan trader short yönlü işlem aldı. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı döndü. Buradaki gap boşluğunu aldı arkadaşlar. Bir sürü insan tekrar short'a girdi. Daha sonra döndü. Bu taraftaki short likiditesini aldı. Burada bakın şu mumla beraber bir sürü insan long'a girdi. Döndü. Bakın bu tarafta bunları ne yaptı? Viop tarafında bunların canını okudu. Anlatmaya çalıştım. Oyuna tek taraflı da bakmamamız gerekiyor. Burada ne oluyor? Ne bitiyor? Nereler alındı? Nereler alınmadı? Burada bakın market yapısı kırıldı. Tepeler alçalıyor. Dipler alçalıyor. Yani ben burada bir işlem açarken işin aslı arkadaşlar trendin tersine bir işlem açıyorum. Neye göre bir işlem açıyorum? Şuradaki harmonik formasyon yapısı XA, B, C ve D. Burada bir krep formasyonu var. Aşağıdan gelen bir desteğim var. İkisi bir noktada kesişiyor. Desteğin altında bir gap boşluğu var. Bakın daha gap alınmadan şuralarda ben buradaki gap'in hesabını, muhasebesini yapmakla mükellefim. Anlatmaya çalıştığım bu. Arkadaşlar bu ara online eğitim tarafına yoğunlaştım. Çok fazla online eğitimle ilgili soru geliyor. pasamalum@gmail.com eğitimle alakalı bilgi almak istiyorsanız pasamalum@gmail.com buradaki adrese mail atabilirsiniz. Eğitimlerimiz birebir online olacak şekilde veriliyor. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkürler.